Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni bir video çekiyoruz. Serüvenimiz balık. Balık serüveni. Balığa gidiyoruz arkadaşlar. Ee, artık pazar oldu. Pazar sabahı demeyelim, daha gece yarısı saat bir, bir buçuk civarı. Arkadaşları bekliyorum şimdi. Ee, İzmir'den, İzmir Gaziemir'deyiz. Gaziemir'den Bodrum Güllük. Bodrum Güllük'e gideceğiz. Bodrum Güllük'te e, Barış Kaptanımızla balığa çıkacağız bugün. Balık yapacağız kısmetse. İnşallah yakalarız, e, paylaşırız. Bir balık serüvenimiz var bu hafta. Onu sizinle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Bakalım neler olacak. Balıkçı tayfamız. Milas'tayız. Sabah saat dört.
Bırakıyorum balıkçılığı ya.
Yem yok, yem. Yem bulamadık. Artık ne varsa. Tayfa burada. Devam. Saat beş. Milas Güllük'teyiz. Tekneye yerleşiyoruz. Şimdi çıkacağız bakalım arkadaşlar. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, teknedeyiz. Tayfa.
Seval. Lambuka katili. Nima Sasuke.
Çıktık. Hazırlıklar yapılıyor. Nuran, ne yakalayacağız?
Ne yakalayacağız? Ee, hedefler büyük tabii. Balık yakalayacağız abi.
Balık mı yakalayacağız?
Balık yakalamaya gidiyoruz abi.
Tamam. Metin! Ne yakalayacaksın? <laughs>
Ben hamsi tutacağım, hamsi.
Tamam.
Evet Metin. Oynat bakayım yengeçe nasıl oynatıyorsun?
Abi.
Oo, hazırlı Metin.
Abi birileri demiş ki balık tutmaya gittiler. Hayır abi, biz yengeç oynatmaya geldik bak. Biz yengeçleri oynatıyoruz.
<laughs> Oynatıyor.
Hadi oğlum. Evet, yengeç güreşi.
Yengeçler de abi çok büyük değil mi ya Barış abi?
Şimdi hangisi galip geliyorsa
Büyük yani.
Onu kesiyoruz abi.
onu sonra suya atıyoruz.
Onu kes. Ha, kaybedeni kesiyoruz.
Kesiyoruz.
Tamam.
O büyük olan gidecek galiba suya.
Büyük olan.
Aha ufa bak baba.
Oo!
Oo bak bak.
Burada çekişmeli bir maç var.
<laughs> Bak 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 bak.
Oo, bak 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 sen buna bak. Bak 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 bak.
Bak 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 haydi.
Haydi.
Hadi oltaya oltaya.
Evet.
Hadi oltaya.
Sen canım gel oltaya. Sen yaşayabilirsin.
<laughs> Haydi. Onu yaşatmaya gittik. <laughs>
Musti bıçağı alabilir miyiz?
Hadi bakalım şimdi, şimdi çupraya gideceğiz. Bu kadar gırgır yeter.
Abi. Abi neredesin sen sabahtan beri Barış abi?
<laughs>
Önce eziyet ediyor, ondan sonra.
<laughs> Vallahi. Abi direkt bizi kuyusuna götür.
Evet arkadaşlar. Güllük'ten çıktık sabah. Buralardayız. Ama maalesef balık yok. Ya biz bilmiyoruz bu işi ya gerçekten balık yok. Kimse de yok. Bütün tekneler boş. Ufak tefek tek tük bir şeyler çıkıyor. Bir daha yer değiştirdik. Bakacağız. Metin hocamız uyuyor. Yeniden yanaşıyoruz bakalım şimdi. Bir de burada deneyeceğiz. Durum ne vaziyette? Ne olacak? Göreceğiz. Bir şey atıştırdık. Saat ee, öğleden sonra bir buçuk gibi oldu. on üç otuz. Bakalım bir de burada deneyeceğiz. Ama balık yok. Öyle birkaç parça. Onları da paylaşırım. Doğru düzgün balık çekemedik. Alamadık daha doğrusu. Hiçbir tekne alamıyor. Hepsinde bağlantı içindeyiz. Bakalım şimdi burada deneyeceğiz şansımızı.
Stop etmeye can istemiyorum.
Bu tarafa mı? Nasıl alacaksın?
Oğlum bunu direkt mangala koyacağız ama. Tamam al onu al.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Abi kuyruk tehlikeli.
Keseceğiz.
Kesmeyelim hayvanları. Abi yemiş lan iğneyi.
Kiminkini keseceğiz?
Neyle alacağız?
Abi bir kopartırız benimkini ya.
Alalım.
Kanadına takılmış biri.
Kurtarırız onu, şey yaparız.
Biri kanatta seni, seni de almış.
Kepçeyle alamayacağız mı?
Eldiven giyip öyle alalım.
Abi hiç gerek yok, hiç riske gerek yok direkt.
Bakayım abi, iğneli,
Kuyruk, kuyruk tehlikeli olabilir ya.
Abi onu alamazsınız.
iğneli model mi bakayım.
Onu. Ne yapacaksınız alıp?
Almayacağız da
Vallahi
Yo yo almayacağız almayacağız abi
kurtaralım.
iğneleri kurtaralım, böyle mi gidecek?
ya.
Yazık hayvana.
Hayır. Yanaştır.
İğneleri kurtaralım abi. Hayvan böyle mi gitsin?
Yanaştır yanaştır.
Almış abi.
Ne?
Kuy, kuyruğa dikkat et de.
Abi kuyruğunu mu?
İyi.
Kesiverelim orayı ya. Ver bir makas.
Kes kes abi.
Makas var.
Ha koptu zaten.
Ay. Gitti vallahi.
İyi.
Arkadaşlar dönüyoruz limana. O yakaladığımız balın ismini tam olarak bilmiyorum. Kedi balığı diye söylediler. Vatoz grubundan. İsmini tam olarak yazarsanız, görebildiyseniz sevinirim. Ee, pek kayda değer balık yakalayamadık. Bugün balık olmadı. Ee, kaptanımız da birkaç gün önce çıkmış. Yoktu balık dedi. Şimdi çıkıyoruz limana. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Ee, burada videoyu bitiriyorum. Bafa Gölü kenarındayız. Dönüyoruz eve. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz. Bunlar makinelerimiz. Görüşmek üzere.